Meclisi'ne değerli halklarımızın, işçilerin, emekçilerin, yoksulların, barınamayanların hepsinin talebini, mektuplarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götüreceğiz ve orada milletvekillerine teslim edeceğiz ve parlamentonun bütçeyle ilgili gündemi devam ederken, yani genel kurulda bütçe görüşmeleri sürerken aslında gerçek bütçe taleplerinin halktan, işçiden, emekçiden, yoksullardan, barınamayanlardan, gençlerden ve kadınlardan olan esas talepleri ileteceğiz kendilerine. Evet değerli halklarımız, değerli işçi emekçi kardeşlerim, ekmek ve barış için bütçe istiyoruz. DEM Parti olarak gerek alanlarda, meydanlarda, gerekse parlamentoda yürüyen bütçe görüşmelerinde bizler bu şiarla hareket ettik ve bütçenin bu şekilde oluşturulması, bu şekilde planlanması için 40 güne yakın devam eden komisyon aşamasında bizler bütün bakanlıklarla ilgili taleplerimizi tek tek ilettik. Verdiğimiz bütün soru önergeleri ne yazık ki reddedildi. AKP ve MHP'nin oylarıyla. Muhalefet komisyon aşamasında bütçede bir harf dahi değiştiremedi. Buna izin verilmedi. Ve kendilerine işçinin, emekçinin hakkını savunduğunu iddia eden iktidar bugün genel kurul aşamasında ne yazık ki yine bütçeyi kime ayırdıklarına baktığımızda faiz lobilerine, sermaye gruplarına, yandaş şirketlere ve en önemlisi bizler barışı konuştuğumuz bu günlerde bütçeyi yine silaha, yine özel harp politikalarına ayırmak üzere bir planlama içinde olduklarını bir kez daha gördük. Ve değerli arkadaşlar, bakın bugün Batman'dayız. Dört yerden yürüyüşümüzün startını vereceğiz ve ilkini şu an Batman'dan gerçekleştiriyoruz. Batman, devrimci yurtsever mücadele tarihi açısından son derece önemli bir kenttir. Batman aynı zamanda bir işçi, emekçi kentidir. Ve Batman'da yine sözlerimin başında burada devrimci yurtsever, emekçi ve demokrasi adalet mücadelesi yolunda yitirdiğimiz canlarımızı burada anmak istiyorum. Edip Solmazların, Mehmet Sincarların, Cengiz Altunların ve onlar gibi nice devrimci yurtsever canımızı, bedel ödemiş canlarımızı burada hepinizin huzurunda saygıyla, minnetle anıyorum. Ve yine Ve yine geçmiş dönemde İl Eş Başkanlığımızı yapan sevgili Mustafa Mesut Tekik'i saygıyla anıyorum. Ve bakın, geçen senenin 28 Temmuz'unda bizler ekmek ve adalet buluşması için Batman'daydık ve Türkiye'nin dört bir yanında yaptığımız etkinliklerin içinde işçiyle, emekçiyle, Kürt halkıyla, Türkiye halklarıyla yaptığımız bütün buluşmaların içinde gerçekten çok önemli bir buluşmayı Batman'da gerçekleştirdik. Ve sevgili Mustafa yoldaşımızın işçi, emekçi mücadelesinden büyüyen gelen ve sendikal mücadelede çok önemli görev ve rol üstlenmiş yoldaşımızın bu çalışmada emeği çok büyüktü ve bizler Ankara'ya gittik bu çalışmalarımızı değerlendirdiğimizde Batman'ın bir işçi kenti olan Batman'da bu çalışmayı orada özel olarak değerlendirmiştik. Ve ben burada yitirdiğimiz canlarımızı bir kez daha saygıyla, minnetle anıyorum. Onları asla unutmayacağız. Sevgili işçi kardeşlerim, yoksul kardeşlerim, bakın bugün Türkiye'nin içinden geçtiği ekonomik kriz, dünya ölçeğinde eşine benzerine az rastlanan bir kriz. Enflasyon almış başını gitmiş, hayat pahalılığı almış başını gitmiş, İnsanlar ev kiralarını ödeyemiyor. Emekliler 16.000 TL'ye mahkum edilmiş. Emeklileri dinlediğinizde evine et bile götüremiyor. Zaten kirada oturuyorsa vay haline, kirasını bile ödeyemiyor. Kamu emekçileri yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Bakın burada çok sayıda anamız var. Burada çok sayıda işçi emekçi kardeşimiz var. Hepimiz biliriz. Eskiden çocuklarımız kamuda çalıştığında, öğretmen olduğunda, memur olduğunda sevinirdik. Derdik ki hayatı kurtuldu. Ama artık memurun da hayatı kurtulmuş falan değil. Garanti değil. Memurlar, yani kamu emekçileri dahi, öğretmenler, emekçiler kendi kiralarını ödeyemiyor. Çocuklarını dahi okula gönderdiklerinde onların masrafını doğru düzgün karşılayamaz bir hale gelmiş durumda. Herkesin, bakın hepimiz dönüp cebimize bakalım. Herkes kredi kartıyla yaşıyor. Yani borçla yaşıyor. Borcu borçla ödüyor yurttaşımız.
Ve sadece Batman'da en az 26 bin icralık dosya var bu konuyla ilgili. Sadece Batman. Bunu Türkiye ölçeğinde düşündüğümüzde ne kadar çok yurttaşımızın kredi kartının patladığını, kredi kartı yüzünden icralık olduğunu, milyonlarca yurttaşımızın bu şekilde yaşadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve bakın bizler şimdi bu açıklamayı yaparken Ankara'da, bakanlıkta asgari ücreti belirlemek üzere komisyon toplantısına başlamış. Kim belirliyor asgari ücreti biliyor musunuz? O masada işçiler yok. Patron ve iktidar belirliyor asgari ücreti. 22 bin TL asgari ücret olur mu? Bu ülkede 16 milyon yurttaşımız asgari ücretle çalışıyor. Onları 22 bin TL'ye mahkum eden bu zihniyeti bir kez daha burada huzurunuzda kınıyoruz. Bugün açlık sınırı 30 bin TL'yi bulmuş durumda. Yoksulluk sınırı 90 bin TL'yi geçmiş durumda. Ve böylesi bir koşulda asgari ücreti belirlerken asla marketlerde satılan peynirin bakkaldaki ekmek fiyatına, yediğimiz içtiğimiz ete, süte, yumurtanın fiyatına, yemek zorunda olduğumuz, tüketmek zorunda olduğumuz gıdaların fiyatına bu alım gücüne göre belirlenmiyor. Patron ve onları koruyan AKP iktidarı kafasına göre işçinin, emekçinin asla çıkarını gözetmeyen bir şekilde belirliyor asgari ücreti. Ve buradan Batman'dan Ankara'ya sesimizi duyuruyoruz. Asgari ücret komisyonunu belirlemek üzere toplananlar, sesimizi duyun. DEM Parti olarak asgari ücretin 46 bin TL olarak belirlenmesini istiyoruz. Ve en az senede iki kez enflasyon artış oranına göre bu ücretin yenilenmesini talep ediyoruz. Ve değerli arkadaşlar, bakın Batman'dayız. Biraz önce söyledim. İşçi, emekçi kenti. Petrol işçilerinin yoğun yaşadığı bir kent. Bir dönem tekstil işçilerinin yoğun olarak çalıştığı bir kent. Ama şu an geriye dönüp baktığımızda Türkiye'den artık sermaye dahi kaçmaya başlamıştır. Sermaye dahi bu kadar antidemokratik bir şekilde yönetilen bir ülkede yatırım yapmak istemiyor.
Ve girdi fiyatları, yani ham maddenin pahalılığı yüzünden de başka kentlere, ülkelere kaçıyorlar. Ve tekstil bir dönem Batman'da 50 bine yakın işçinin, emekçinin çalıştığı bir sektörken şimdi bu sektörün üretiminin Mısır'a kaymasıyla birlikte 20 bine inmiş durumda tekstil işçisi sayısı. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Batmanlı'nın daha çok aç kalması demektir. Batmanlı'nın daha çok işsiz kalması demektir. Batmanlı'nın daha çok esnafının geçinememesi demektir. Ve başta Batman olmak üzere özellikle Kürdistan coğrafyasındaki bütün kentlerimizde artan işsizlik ve yoksulluk, bölgesel eşitsizlik neleri yaratmış durumda biliyor musunuz? Buradaki gençlerimizi göçe mahkum etmişler. Bir Batmanlı genç neden doğduğu yerde, doğduğu Batman'da karnı doymasın? Neden yurt dışına gitmek zorunda hissetsin kendini? Ve burada bu bölgesel eşitsizliği Kürt halkına reva gören iktidar anlayışını ve yönetim anlayışını asla kabul etmiyoruz. Batman halkı, işçiler, emekçiler yalnız değildir. Bu böyle bilinmelidir. Ve değerli arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, bizler yerel yönetimlerde, yerel yönetim anlayışımızla bütün yönettiğimiz kentlerde işsizlikle, yoksullukla mücadele için DEM Parti olarak programlarımızı geliştirmek ve hayata geçirmek istiyoruz. Bakın Batman'da işsizliğin, yoksulluğun, barınamamanın bu kadar yoğun olduğu bir kentte ne yaptı iktidar? Kayyım atadı. Batman halkının iradesini tanımadı. Batman halkının seçme ve seçilmesine, bu hakkına darbe vurdu. Bunu asla kabul etmiyoruz ve Batman başta olmak üzere atanmış bütün kayyımların geri çekilmesini acilen istiyoruz. Bu hem Türkiye'nin demokratikleşmesi için, bu hem Türkiye'nin demokrasisine hizmet etmesi için, hem de bir kentin kendi yerel iradesiyle kendi kendini yönetebilmesi ve yerelden merkeze kadar sorunlarının giderilmesi için bizlerin acil talepleri arasındadır. Ve değerli Türkiye yurttaşları, bakın, şunun altını özellikle çizmek istiyorum.
AKP 2026 bütçesini istikrar ve refah bütçesi olarak ifade etti. Ve bütçe açılış gününde bizler de eş genel başkanlar olarak oradaydık ve konuşmalarımızı yaptık. Bakın, Cumhurbaşkanlığı bütçesi sunulurken Cevdet Yılmaz'ın yaptığı sunumda sanırsınız ki uzayda bir cennet anlatıyor. İnsanları kandırmaya çalışıyorlar. Sanki dünyanın en demokratik ülkesinde yaşıyormuşuz. Asla hiçbir insanın aç yaşamadığı, başını yastığa aç koymadığı bir ülke tasavvuru yaptılar. Külliyen yalan ve yanlış bilgiler bunlar. Türkiye'de 50 milyona yakın insan açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Ve bizler DEM Parti olarak diyoruz ki bu böyle gitmez. Bunun böyle gitmesine izin vermeyeceğiz. İşçiyle, emekçiyle, yoksullarla beraber yürüteceğimiz bu mücadeleyle bunu hep beraber ters yüz edeceğiz. Bunu da buradan iktidarda duysun, Ankara'da duysun. Bizler barışın bütçesinin yapılmasını istiyoruz. Bugün 27 Şubat'ta Sayın Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu barış ve demokratik toplum çağrısı son derece tarihi, son derece önemli bir çağrıdır. Ve biz parlamentoda da, alanlarda da, meydanlarda da şu haykırışımızdan hiçbir zaman vazgeçmedik. Savaşa değil, barışa bütçe. Ve biz Türkiye'de barışın tesis edilmesi için, demokratik bir toplumun tesis edilmesi için bütçenin önemli olduğunu düşünüyoruz. Bizim için bütçe demek, bizim anlayışımıza göre bütçe demek sadece para, sadece rakam demek değildir. Bütçe demek bir ülkenin demokratik bir şekilde yönetilmesi demektir aynı zamanda. Bütçe demek kadınların şiddet görmediği, eşit işe eşit ücret alabildiği bir bütçeleme sistemi demektir. Bütçe demek işçinin, emekçinin onurlu bir şekilde hayatını yaşayabilmesi demektir. Bizim için bütçe demek Kürt halkının kendi ana diliyle eğitim görmesi, ve Kürt halkının kendi ana diliyle her yerde kendini özgürce ifade etmesi demektir. Bütçe demek bir yönetim anlayışıdır. Planlama, bütçeleme yönetim anlayışına göre yapılır. Ve bu nedenle biz iktidarın bütçesine son gün yapılacak oylamada hep beraber savaşa, ranta ayrılan bütçeye hayır diyeceğiz, hayır diyeceğiz, hayır diyeceğiz. Ve sevgili emekli yurttaşlarımız, bakın 16 milyonu aşkın emekli var bu ülkede. Emeklilerin aldığı para gerçekten gülünç bir para. Bunu kabul etmek mümkün değil. Ve biz emeklilerin maaşının asgari ücret düzeyine çekilmesini, yani öngördüğümüz 46.000 TL'ye çekilmesini istiyoruz. Ve ihtiyacı olan herkese temel gelir desteğinin sağlanmasını istiyoruz. Vergi adaleti sağlanmalı. Esnafımız kan alıyor. Ücretli işçi kan alıyor. Verginin en önemli yükünü Türkiye'de yoksul işçi emekçi karşılıyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Ve biz DEM Parti olarak bu ülkeyi yönettiğimizde azdan az, çoktan çok vergi alarak vergi adaletinin sağlanması için çalışacağız. Eğitim ve sağlık kesinlikle parasız olmalıdır. Bugün çocuklarımız okullarına giderken anneleri hazır bir su, bir süt dahi veremiyor. Ve biz öğrencilere okullarda en az bir öğün yemeğin ücretsiz bir şekilde verilmesini istiyoruz. Ve değerli arkadaşlar, ezan başladı. Selam. Devam edebilir miyiz? Edebilirsiniz. Tamam. Ve değerli arkadaşlar, bundan sonra diğer noktada da bir çalışmamız olduğu için hızlandıracağız şu an. Çocuk emeğinin sömürüldüğü MESEM'ler. MESEM'ler kesinlikle amacına uygun çalışmıyor. Bakın dikkat edin, kaç çocuk çalıştığı iş yerinde tacize uğradı, tecavüze uğradı. Çocukların emeği sömürülüyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. MESEM çocuk haklarını merkezine alarak en iyi şekilde bir planlamayla çalışmasını yürütmelidir. Ve buradan bir kez daha sesleniyoruz. KHK'lılar mutlaka görevlerine iade edilmelidir. Engelli istihdamı sağlanmalıdır. Gençlerin KYK borçları Bilinmelidir. Ve sevgili kadınların her yerde güvencesiz, her yerde mobbinge maruz kalan, güvencesiz çalışan, taciz ve tecavüz tehdidi altında bulunan kadınların güvenceli işlerde çalışması için de elimizden gelen her türlü çalışmanın ve çabanın içinde olacağız. Bizler gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet istiyoruz. Ve sözlerime değerli arkadaşlar, değerli Orhan Kemal'in bir romanından alıntıyla tamamlayacağım. Orhan Kemal der ki, ekmek kavgası sadece karnı doyurmak için değildir. Ekmek karın doyurmak için değil, ekmek aynı zamanda bir insanın onuru demektir. Ve ekmek kavgası aynı zamanda bir onur mücadelesidir. Ekmek ve barış mücadelesini bizler sonuna kadar devam ettireceğiz. Ve Batman'dan sözümüz olsun ki bu ülkede barışı tesis edene kadar, adaleti tesis edene kadar, Kürt kardeşlerimiz eşit yurttaş olarak yaşayana kadar, işçi emekçi kardeşimiz bu ülkede onurlu bir şekilde yaşam sürene kadar mücadelemiz devam edecek. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.
Başkanım.